Normal insanlar.
Normal insanlar.
Çok normal insanlar.
Normal insanlar.
Normal insanlar.
Çok normal insan.
Acayip normal insanlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Artvin Arhavi ilçesinin Balıklı köyündeyiz. Okan abiyle birlikteyiz. Okan abi benim burada tanıdığım, çok da sevdiğim, çok kıymetli bir abi. Bugün onunla birlikte biraz böyle onun hayatı üzerine, insan olmak üzerine konuşacağız yine her zamanki gibi. Okan abi merhaba tekrardan.
Merhaba Gizem.
Nasılsın, iyi misin?
İyi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biraz kendinden bahset. Nasıl bir işle uğraşıyorsun, kaç yaşındasın?
Öncelikle restorancılıkla uğraşıyorum. Bu topraklarda doğdum, bu topraklarda büyüdüm. İlkokulu az ileride göreceksiniz daha sonra. Orada okulda okudum. Restorancılıkla uğraşıyorum ve hayatımda yani yapmak istediğim ideallerden biriydi. Gerçekleştirdiğime inanıyorum. Ama baktığınızda hayat tabii ki çok utopik olur. Her şeyden mutlu olmak diye bir şey yok. Ama yaptığım işlerde mutlu olmaya çalışıyorum. O noktada ben bir şekilde beni bu hayat mutlu ediyor. Yapmak istediğim şeyin bir nebze gerçekleştirdim. Yaşadığım hayattan da mutlu olmaya çalışıyorum, geziyorum. Mutlu insanlarla, güzel insanlarla tanışıyorum. Yaptığım meslek dolayısıyla.
Restorancılığın en çok bu kısmını mı seviyorsun abi?
Evet, yani entelektüel insanlarla tanışıyorum. Ama aynı zamanda biraz daha işte diyebilirim seni yoracak insanlarla tanışabiliyorsunuz. Ama sonuçta bu işin içinde hamurunda var. Yani bunu göze almak zorundasınız ve böyle hayatınız devam ediyor. Ama yani tabii ki daha güzel insanlarla sizi onur edecek veya sizin onur edeceğiniz insanlarla tanışıp bu işin daha tadını almak var. Ama bu işin gerçeğinde yaşadığınız coğrafyada herkes eğitimli, herkes entelektüel olmak zorunda değil. Herkesi var olduğu gibi görmeliyiz ve öyle tanımlamalıyız, öyle anlamalıyız. İşte,
Restorancılık senin çok küçüklükten beri hayalin miydi?
yani daha çok ergenlik yaştan sonra oluşan hayalim.
Peki ailede var mıydı böyle bir restorancı falan?
Yok. Yoktu ama şöyle diyebilirim. Yani bizi aslında hayat şartları o noktaya getirdi. Yani daha çok ben lise mezunu bir insan olarak yapabileceğiniz elinizde fazla bir seçenek yok. Ve bu adımınızı attığınızda bu iş ya siz bu işe adapte olacaksınız ya da bu iş sizi oraya adapte edecek.
<laughs>
Ve o noktada ben bu işe adapte olduğuma inanıyorum ve güzel insanlarla tanıştığıma inanıyorum. Ortamda her türlü insan var.
Evet.
Onların içinde biz tabii ki kendimize, gönlümüze göre olan insanları seçiyoruz. Kalbimizde bir yer ediniyor ve yıllarca görüşüyoruz o insanlarla.
Abi az önce mesela yine senin orada otururken bir abi varmış, kanser hastası, son günleriymiş ve son günlerini senin mekanında geçiyor.
Evet, evet.
Çok ilginç bir şey aslında baktığında.
Maalesef ve öleceğini tarih olarak biliyor. Yani fazla ömrünün uzun olmadığını ama yine hayatını yaşamak istediği şekilde yaşıyor. Ve onun farkında yani. O farkında, yani onun farkında olması biz bile şöyle karşılayabilirsin. Ya bir insan öleceğini bildiği halde bunu nasıl bu kadar yani olumlu karşılayabilir ama başka bir seçeneği yok yani adamın.
Çok güçlü karşılamış. Evet.
Aslında o yönü baktığınızda tabii ki hayatına öyle devam ediyor.
Kabul etmiş ve devam etmiş yoluna.
Bu tip tabii ki çok insanlarla karşılaşıyoruz yani.
Abi bir de sen işinin doğası gereği çok dert dinliyorsundur kesin, değil mi?
Tabii ki mutlaka yoruluyorsunuz dert dinlerken.
<laughs> Peki şey oluyor mu hani çok dert gördükçe insan kendi haline şükrediyor mu biraz, öyle bir şey var mı?
<laughs> Yani o noktaya baktığınızda ben kendimden tabii o insanların yerine her zaman koyuyorum kendimi. Ne güzel işte öyle bir şeylerle karşılaşmıyoruz. En azından kendi açınızdan olmasa da çocuğunuz ve eşiniz açısından daha sizi mutlu edebiliyor. Yani siz kendi hastalığınızla mücadele edebilirsiniz ama bir de eşiniz ve çocuğunuz karşılaştığında o daha sizi daha çok yoracaktır yani.
Evet.
Dolayısıyla o bir nebze işte bak gördüğünüzde ne güzel. Benim ailemin içinde böyle bir hastalıkla işte karşılaşmadım. Hayattan mutlu olmayı becerebilmek buradaki.
Evet. Kendin için değil de sevdiklerin için daha çok.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Biliyorsun abi ben sosyoloji mezunuyum. Bizim okula bir zamanlar belirli bir siyasi şeylerden dolayı içeride yatmış insanlar geldi. Onlara mesela işkence yöntemi olarak şunu kullanıyorlarmış. Yan odada sevdiklerine işkence ediyorlar.
Evet.
Onların çığlıklarıyla bir işkence yöntemi aslında. Yani yan odada düşün yani sevdiğinin, eşinin, çocuğunun çığlık seslerini duyuyorsun.
Evet. Kendinden feragat edebilirsin ama çocuğundan ve eşinden feragat etmen çok zordur.
Evet.
Kendinden yani onun çığlıklarını veya işte onun acısını üzerinde taşıyabilmek bence bir insana yapılabilecek en büyük zulüm.
Çok büyük zulüm kesinlikle.
Evet. O noktada insana yapılabilecek en büyük işkenceyi yapmışlar zaten.
Sen kaç yıldır restorancılıkla uğraşıyordun abi?
Ben aşağı yukarı 20 yıl var.
20 yıldır. Bayağı da uzun bir süre.
Evet.
Peki hani dedin ya biraz böyle lise mezunu olduğum için ve başka bir seçeneğim olmadığı için buna yöneldim.
Hayatın
Hani peki yani imkanın olsa, bütün şartlar el verse olmak isteyeceğin bir meslek var mıydı?
şu olmak isterdim ya. Yani şey çok merakımı salardı. Pilot olmak mesela. Yani farklı bir hayatım olsaydı onu tercih ederdim. Ya da turizmle ilgili bir şey yapmak isterdim. Ama benim yani yaptığım, seçtiğim işten çok muzdarip değilim. Ama beni bir noktada mutlu ediyor. Mutlu etmesinin en büyük sebeplerinden dediğim gibi güzel insanlarla karşılaşmak da var.
O beni fazlasıyla zaten mutlu ediyor. Bir de şunu öğrenebiliyorsunuz, yani farklı insanlardan farklı şeyler alabiliyorsunuz.
Evet. Bir sürü temas ediyorsun, bir sürü insan.
Evet, tabii ki. Yani hiç hayatınızda belki de çok yeri gezmek istersiniz ve farklı kültürlerin insanlarla karşılaşmayabilirsiniz. Ama ben orada inan ki birçok kültürden insanlarla karşılaştım. Yani bakış açılarından, işte görüşlerinden, fikirlerinden, her şahıstan bir şeyler alabiliyorsunuz. O bence çok önemli ya. Yaşadığınız hayatta belki de birçok yere gezseniz alamayacağınız şeyleri o insanlardan alabiliyorsunuz. Bunda dediğiniz gibi az önce hastalıklı bir insanın bakış açısını, bunu nerede alabilirsiniz ki? Hiçbir yerde alamazsınız. Ya da gidersiniz hastanelerde falan, herhalde orada karşılaştığınızda o tip insanlarla yüz yüze onun acısını hissedebilirsiniz. Ya da böyle restoran gibi yerlerde insanlar işte rahatlıyor, rahatladıkça konuşma özgürlüğünü hissediyor. Yani bence artı özellikleri çok fazla yani.
Abi peki bir şey daha soracağım. Böyle Karadeniz'de yaşayan biri olarak hep böyle <laughs> Karadenizliler sinirliliğiyle anılır ya. Yani <laughs> sence böyle bir şey var mı gerçekten ve varsa sebebi ne?
Karadeniz. Yani şu var herhalde, yani bizim toplumun içinde anlık patlamalar çok yaşanır. Yani insanlar da aslında onu psikologlar nasıl tanımlar bilmiyorum ama yaşadığı ortamın içinde dolmakla alakalı. Bir anda patlamayı yaşayabiliyor. Şunu yapıyor. Çok sabırlı davrandığı için vermesi gereken cevabı o anda vermediği için doluyor, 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 anlık patlamalar yaşayabiliyor. Ben bu Karadeniz insanının patlamasının, anlık patlamaların sebebini onu görüyorum. Çünkü o anda o ana cevap verebilse belki de o noktaya gelmeyecek ve yumuşakça atlatılacak o.
Aslında çok sabırlı olduğu için.
Evet, ondan kaynaklı. Yani o yörenin verdiği veya coğrafyanın verdiği bir etkileşim olabilir yani.
Abi biliyorsun çok uzun zamandır burada kaldık. Ben de şöyle, yani kendimce şöyle temellendirdim onu. Burada doğa da gerçekten çok zor. Yani insanlar doğayla gerçekten bir savaş veriyor.
Evet,
Sürekli yağmur yağıyor, sel oluyor, bir şey oluyor.
tabii ki.
Ben burada gördüğüm şimşeği hayatımın başka hiçbir yerinde görmedim. Gerçekten öyle. Bu da insanı biraz agresifleştiriyor olabilir belki.
Yani düşünülebilir. Yani ben o konuda çok bir fikrim yok ama olabilir. Agresif olmasının sebebi belki de o doğa koşulları olabilir. Doğa koşullarının çok yamaç ve dik olmasından dolayı insanların çok kendini deşarj edeceği ortamda oluşmayabilir. Ondan da evet, ondan da etkilenebilir.
Evet, sürekli bir zorluk var çünkü.
Yani birçok sebebi vardır mutlaka.
Peki abi sen kendini buraya ait hissediyor musun gerçekten? Yani başka bir yerde yaşamak ister miydin?
Şöyle bakıyorum ben hayatın, yani kendim yönüyle düşündüğümde daha böyle humanist insanlar olduğu yerde yaşamayı tercih ediyorum ya.
Doğasından değil, insanından biraz sanırım.
İnsanlarından biraz evet rahatsız olan. Çünkü burası Arhavi. Arhavi şöyle, Arhavi'de yaz çok daha entelektüel eğitimli insanların şehri geldiği ve o şehrin harmanında yorulduğu bir ortam var. Ama kışa doğru insanların çekilip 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 daha çok yani onu tanımlamak istemiyorum.
Daha çok böyle yerel halkın kaldığı.
Cahil ve daha bağnaz insanların oluşturduğu bir nüfus ortada kalıyor ve o da sizi çok etkiliyor ya. Yani o ortama ayak uydurması tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, çünkü zenginleşemiyorsun bu şekilde. Temas ettiğin insan belli oluyor.
İnsan evet, temas ettiğin insanlardan dolayı konuşabilmek, anlayabilmek, anlatabilmek bunlar zorlaşıyor. Zorlaştıkça da bizim için hayat daha da zor hale geliyor.
Tahmin edebiliyorum. Peki abi yani çok biraz sert bir soru soracağım ama sen bu hayatta kendini bulduğunu düşünüyor musun?
Tabii.
Yani ben Okan'ı tanıyorum ve bütün potansiyelimle yapabileceğim en iyi şeyi yaptım diyebiliyor musun kendin için?
Ya onun çok utopik bir şey olur ya. Her şeyi mükemmelleştirmek yani kim için, kime göre veya neye göre veya kim yapabilmiş öyle bir şey. Ama ben kendimce hayatın bir noktasında mutlu olduğuma inanıyorum. Yani bir noktaya kadar. Ama tabii ki insanın hayal ettiği hayal gücü onun sonucunda ortaya çıkacak ve düşündüğüm bir şey. Çok utopik bir şey olur ama o gerçekleşti diyemeyiz. Ama kısmı gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Ben hayatta olabileceğim yerin en azından %60'ını yakalamış olarak düşünüyorum kendimi.
Ne güzel. Benim sormak istediğim biraz daha şöyle bir şey. Hani her insan bu dünyaya bir yetenekle, bir potansiyelle gelir ya. Sence hani bu dünyaya gelen Okan bütün potansiyellerini en iyi şekilde kullandı ve üreteceğin o şeyi ürettin mi?
O yeter.
Yani üretmekten kastım maddi bir şey değil bu arada.
Yok. O kesinlikle yani kesinlikle hayır. Onu kesinlikle düşünmüyorum. O herhalde daha şöyle bir ülkede olmam gerekirdi. Hollanda'da, Belçika'da olmam gerekirdi. Sizin dediğinizi şimdi anladım. Orada yaşasaydım herhalde daha çok gerçekleştirme imkanı olduğunu düşünüyorum.
Peki sebebi ne? Burada hani böyle dünyevi şeylere işte geçim sıkıntısıdır, siyasi şeylerdir, işte başka şeylerdir böyle onlara çok kafa yorduğun için mi ona zaman kalmıyor sence?
Yok şöyle tabii ki bazı şeyleri fazla eğilmemden dolayı ben bu toplumun birçoğunun izole edildiğini düşünüyorum. Yani ben de bunların içindeyim.
Söylemek istediğim şeyleri açıkça sadece kendime söyleyebiliyorum. Veya işte çok etrafınızda sizin için çok güvenilir insanlarla konuşabiliyorsunuz. Ama ben daha radikal şekilde söylemlerimi daha yüksek sesle nara şeklinde atmak isterim. Ama bunlar
Yani aslında fikirlerini çok açık açık söyleyemediğin için yeterince özgür hissetmiyorsun, değil mi?
tabii ki hissetmiyorum. Ve ben dediğim gibi sözümün başında izole edildiğini düşünüyorum. Bunların içinde ben Okan Kurdoğlu olarak da varım yani. Fazlasıyla izole edilmiş durumdayım.
Abi bir de senin şiire olan ilgini ve çok güzel şiir yazdığını biliyorum. Buna nasıl böyle bir ilgin doğdu? Bu arada şiir yazmak bence çok çok, yani bu hayatta çok çok başka bir boyut. Çünkü ben de felsefeye çok ilgiliyimdir. Orada hep şöyle derler. Anlatımda, bir ifadede anlam kapalılaştıkça, yani anlama ne kadar zor bir şekilde ulaşırsan hakikate o kadar yakındır. Bu yüzden de şiiri hakikate en yakın olan ifade biçimi olarak görürler.
Evet, evet.
Ben de buna çok katılıyorum.
Şiir olarak yapıyorsunuz, evet. Şiirde o işi daha gerçekçi yapabiliyorsunuz. Şiir ben insan ruhunun harelendiğini, yıldızla harelendiğini düşünüyorum. Yani şiir okuyan, şiir yazan bir insanın çok insancıl olduğunu düşünüyorum. Yani kötülük ve hainlik diyelim gelmeyeceğini düşünüyorum. Bence berrak bir sudur şiir insan için ve o sudan içen herkes bence mutlu olur bir noktada. Ayrıca ve çevresindeki insanları pozitif bir hale getirebilir. Yani bu aslında polyanacılığın en tavan yapmış hali şiir. Yani günümüzde.
Peki sen nasıl yazmaya başladın abi?
Ben
Hani bir süre, çok uzun bir süre okudun, sonra mı yazmaya merak saldın?
bendeki şiir merakı aslında şeyden ortaya çıkıyor. Nazım Hikmet'ten ve Attila İlhan'dan. Öncelikle Ahmet Arif geçmeyelim. Çok değerli. Söylemek istediğiniz şeyleri dediğiniz gibi bak sorunun başında söylemek istediğiniz şeyleri söyleyemiyorsunuz. Ve bunu kağıda dökmek zorundasınız.
Hı hı.
Yani birilerine söylemek zorundasınız. Sizi anlayacak insanlar olmadığını düşündüğünüzde tabii ki onu kaleme döküp orada aynı zamanda anlatmak istediğin şeyi deşarj oluyorsunuz kendiniz, rahatlıyorsunuz.
Her zaman olmuyor.
Ve o kalemde bak o kelimeler yan yana geldiğinde ne güzel şeyler oluşturdu ortaya çıkıyor. Ve o sizi mutlu ediyor. Ben şiirlerimi okurken gözlerim doluyor. Yani ben bundan mutlu oluyorum. Ben bunu yazabilmişim. Ben bunu işte nasıl aklıma gelmiş veya o ortamı nasıl tasvir edebilmişim. Ve en önemli özellik tabii şiirde tasvir olması. Tasvir yeteneğinin yüksek olması gerekiyor. O çok önemli. Ve onu yaptığınızda siz mutlu oluyorsunuz ve dışarıya olan tepkiniz giderek azalmaya başlıyor.
Evet.
Ve o yaşamı kabul etmek zorunda kalıyorsunuz. Veya işte kabul ediyorsunuz en azından. Öyle. Ve ben mutlu oluyorum şiir yazmaktan ya.
Çünkü aslında bence şiir yazan insanlar daha çok bir şeyleri çok yoğun hisseden insanlar.
İnanılmaz. Evet.
Yani duygularını hep çok yüksek yaşayan ama ya şuna çok inanıyorum.
O yoğunluğu patlamaz.
İnsan, ben duygularını çok yüksek yaşayan bir insanım ama her zaman karşı tarafa bu yükseklikte geçiremiyorsun.
Tabii.
Çünkü karşı taraf o kadar yüksek olmuyor. Senin dilinden anlamıyor, senin dilinden konuşmuyor. Aslında şiir yazmak da o kalem kağıtta soyut bir özne yaratmış oluyorsun ve içindekileri onunla döküyorsun baktığında.
Tabii. Evet. Evet, çok güzel. Aynı o noktada yakalıyorsunuz zaten onları. Ve siz onun sonucunda sizin emeğiniz bu. Ve şiir sizin için bir çocuk. Yani yeni doğmuş bir çocuk, evet.
Çocuk, evet.
O mutluluğu size hissettiriyor. Bence her insanın en azından şiir okuması gerektiğine inanıyorum. Çünkü toplum kendini işe açabilmesi veya herkese saygı duyabilmesi açısından bu noktayı yakalamalı. O noktayı yakalamadığı için şöyle bir düşüncenin içine girebilir. Karşısındakine saygı göstermemek, onun fikrine saygı göstermemek, onun etnik kültürüne saygı göstermemek, bu tip şeyler ve kutuplaşmayı ortaya çıkarıyor. Bence yani tabii birçok şey okumak çok önemli ama şiir bunların hepsinin üstesi. Çünkü şiirin içinde sevgi var. Şiirin içinde aşk var. Şiirin içinde mutluluk var. Şiirin içinde kendinden her zaman bir sayfa bulabilirsin. Kelime bulabilirsin. Onun için o seni mutlu eder. Bulduğunuz her şey sizi mutlu edecektir. O noktada insanlara daha humanist bakabilirsiniz.
Yani senin bütün şiirlerin aslında senin ruhundan bir parça taşıyor diyebiliriz, değil mi?
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Peki hiç şey yapıyor musun abi? Hani bugünkü Okan gidip 10 sene önceki Okan'ın şiirini okuduğunda o zamanki seni hissedebiliyor musun yani? Kendinde neleri geliştirdiğini, nelerin değiştiğini hissedebiliyor musun?
Mutlaka çok şeyler değişmiştir. Bazen çok daha eskilere gidiyorum. Belki dediğiniz 10 yıl değil de 15-20 yıla gittiğimde yani kendimden şiir olarak beğenmediğim şeyleri yakalayabiliyorum. Şimdi daha evrenselleştiğimi düşünüyorum. Daha düşüncemin ve fikrimin daha geliştiğini düşünüyorum. Onun için bazen çok yavan kalabiliyor bazı şeyler, bazı şiirlerim. Onun için bertaraf ediyorum onları.
Ama bu iyi bir şey. Çünkü demek ki hep gelişiyorsun aslında.
Yani gelişim göstermek açısından tabii ki iyi bir şey. Ve bu ne kadar gelişim gösterdiğinizi fark ediyorsunuz. O da sizi bir nebze evet ben bu hayattan demek ki çok şeyler almışım mantığına dönüyor yani.
Abi bir de az önce bir şey söyledin. Çok önemli bir şey bence. Hayatı kabul etmek dedin.
Evet.
Ya bence bu böyle 90 sonrası jenerasyonda gerçekten çok zor yapılan bir şey. Ben de kendi hayatımı henüz kabul edebilmiş değilim.
Yani
Sürekli bir şeylerden şikayetçi oluyorum. Hiçbir zaman o en iyi potansiyelime ulaşamadığımı ve ulaşamayacağımı düşünüyorum. Ve sen ne noktada böyle hani tamam ya ben bu hayatı bu şekilde kabul ettim ve bu şekilde devam ediyorum diyebildin. Bunu nasıl başardın?
Yani yaşadığınız koşullar sizi o noktaya getiriyor. Yani hayatı bir ceviz kabuğunda yaşıyorsunuz ve o ceviz kabuğunun bir kısmını kırabiliyorsunuz. Ve o kırdığınız ceviz kabuğunun dışında kendinizi bir şekilde ifade ettiğinizi düşünün. Ben kendimi orada bir şekilde kendimi ifade ettim. Ama ben Belçika'da, Hollanda'da veya işte Norveç'te yaşayan bir insan değilim. Benim coğrafyam belli ve benim yaşadığım toprağın eğitim seviyesi ve hayata bakış açısı belli. Ve orada bir şekilde şunu da hissediyorsunuz. Mahalle baskısı denen bir kavram vardır geçmişten gelen.
Doğru.
Toplum sizi itekler bir noktaya. Oradan ileri gidemezsiniz. O sizi orada tutar. Çok radikal konulara, radikal eylemlere giremezsiniz. Baskı altındasınız. Onun için ben bu hayatı bu coğrafyada kırabileceğim kadar o kabuğu kırdığımı düşünüyorum. Onun haricinde daha fazlasıyla o işi yapsaydım çok utopik bir hayal olurdu yani.
Anladım. Sen aslında yaşadığın yeri tanıdın ve kabul ettin.
Evet. Yani
Bir de benim gözlemlediğim kadarıyla sizin inanılmaz güzel bir dostluğunuz var ve bence gerçek bir dost bu hayattaki en önemli şey.
tabii ki.
Çünkü dost dediğin şey kardeştir, yeri gelince annedir, yeri gelince psikologtur. Ona böyle içindekileri hiç filtrelemeden olduğu gibi anlatırsın, sana acı da olsa akıl verir, her zaman yanında olur ve siz bu konuda gerçekten çok şanslısınız bence. Çok güzel bir dostluk kurmuşsunuz.
<laughs>
Ve geçen akşam oturduğumuzda
Çok ya o konuda mütevazi olamayacağım. Yani şey.
<laughs> bir cümle kurmuştum. Ben onu hiç unutmuyorum. Çok güzel bir cümle.
<laughs>
Tam hatırlamıyorum. Dostu sevgiliden ayıran diye bir cümleydi.
Ha, o şeyin Yılmaz Odabaşı'nın bir şiirinden aşkla dostluk arasında bir öpücük fark vardır. Yani orada tabii insanlar anlayabilir, onu artık izah etmeye gerek yok.
Ne kadar doğru.
İşte ne kadar dost olduğunu sadece bir öpücük ayrıcalığı vardır onların içinde. Onun için bir sevgiliye bakabildiğiniz gibi dostuna bakabilmeli adam.
Sizin de hep öyle zaten.
<laughs>
Birbirinize bakarken gözlerinizin içi gülüyor. Onu çok hissediyorum.
Yani kısıtlı bir Yani insanların, elit insanların kısıtlı olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Şimdi burada çok kelime çok yanlış anlaşılabilir. Yani benim için öyle. Yani benim kişisel fikrim. Onun için insanları, dostları seçerken çok itinalı davranmak zorundasınız.
Evet. Oğuz Atay'ın, bölüyorum abi, sen devam et lütfen.
Çünkü o sizi hataya sürükleyebilir.
Evet.
Yani dostlar çok önemli. O dostluk noktasına gelmemişse yanlış arkadaşlıklar, yanlış dostluklar hataya sürükleyebilir. O noktada benim için o dostluk çok önemliydi. Seçerek ve kısıtlı bir ortamda ne kadar dost edinebilirsin diye öyle bir soru işareti de ortada kalır yani.
Yani bugünkü Okan'ın Okan olmasında dostlarının da katkısı var mıdır?
Evet, tabii ki, tabii ki mutlaka var. Ben dostlarıma verdiğim değeri kendileri de bana verdiklerini düşünüyorum ve o beni bir noktaya taşımıştır yani. Dışarıdan duyduklarımda olmak üzere hep izlenimler benim hakkında düşünceleri hep olumlu olduğunu düşünüyorum. Zaten konuşulan da o.
Ne güzel. Son olarak ben de Oğuz Atay'ın şu cümlesini çok severim. Çok doğru. Bununla bitirelim istersen. Oğuz Atay da şöyle demiş. Cennet insanların birbirini anladığı yerdir.
Evet. Maalesef.
Gerçekten öyle. O yüzden sen de böyle dostlarınla ve ailenle birlikte kendi cennetini yaratmış bir insansın aslında.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. İşte onların içinde o kabuğu, yani o çerçevenin dışına çıktığınızda sizi etkileyen sokakta mutlaka bir şey olacaktır. Yani umursamaz davranmak zorundasınız ama bazen de sizi o noktaya kitleyebiliyor. Ama ben yine de diyorum, daha sabır sizi mutluluğa taşıyacaktır mutlaka. Ve sizi dışarıdaki etkenler ne kadar etkilese dahi dostlarınız ve etrafınızdaki çevredeki insanlar sizi mutlu ettiği sürece kulak asmamak lazım.
Sabırlı olmak lazım diyorsun.
Ben kendim için söylüyorum, ha, davranabilir miyim veya davranmaz mıyım? O tabii ki o anki eyleme bakar. Ama şimdiki düşüncem, ben insanlara veya işte dostlarıma söyleyeceğim bu. Sadece çevrenizdeki insanlarla mutlu olun. Dışarıdaki etkenlerle çok ondan etkilenmemek, onların dayatmalarına işte kendini freni basmak tabii ki duymamak, duyarsız olmakta fayda var.
Maruz kalmamak. Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Yani bu Okan abiyle şu an bu röportaj için böyle bir sohbet etmedik. Hani biz Okan abiyle her gördüğümüzde zaten bu derinlikte sohbet ediyoruz. O yüzden zaten çok kıymetli biri benim için. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Okan abi sana da çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.
Çok güzel, çok kıymetli bir sohbetti senin tecrübelerini dinlemek.
Ne demek ya?
İlerleyen videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kal.